Herkese iyi akşamlar. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Beklediğimiz, planladığımız ve maç öncesi öngördüğümüz oyunu sahaya yansıtamadık. Ee, sonuca baktığımızda da böyle bitmesi gayet normaldi. Rakibin de pozisyonları vardı. Bizim de pozisyonlarımız vardı. Ee, ama maalesef bugün e, gene orta alandan hücuma geçişlerde, e, top aktarımlarında ve sonuçlandırmalarda sıkıntı yaşadık. Şunu söyleyebilirim. Ee, çalışmalarımızın karşılığı e, asla bu değil. E, çok daha iyi olacak. E, En kısa sürede toparlanacak diye düşünüyorum. E, sonuçta bir maç geride kaldı. Baktığınızda e, çok fazla e, pozisyonun olmadı. E, ama girilen pozisyonlarda da e, bakıldığında e, sonuçlandıramadığımız bir maç olarak düşünüyorum.
Evet, bir soru alalım Sinan Bey'den.
Hocam e, geçen hafta sanırım Yeni Malatya maçı basın toplantısında gelecek hafta daha iyi bir Galatasaray olacak demiştiniz. Bu herhalde beklediğiniz gibi olmadı. Ben şunu e, düşünüyorum. sekizinci resmi maç Galatasaray sadece yedi gol atabilmiş. Bir golün altında ortalaması. Ve mesela Onyekuru gibi bir oyuncunun eksikliği çok ciddi hissedilmiyor mu? Hücumdaki her oyuncu topu ayağına istiyor. Hiç koşu yoluna top isteyen ve kontra atak futboluna yatkın bir hücum oyuncusu. Çok da para harcandı o bölgeye. Hem Falcao hem Babel. Bir planlama hatası olmuş olabilir mi?
Ben öyle düşünmüyorum. Ee, başta da söyledim. Bizim de zaten beklediğimiz oyun e, veya planladığımız oyun bu değildi. Sonuçta biz pas yapan bir takımız. E, bu pası yapamadığımızda da geçiş hücumlarında sıkıntı yaşıyoruz. Yani bu pas trafiğini düzelttiğimizde ve çabuk geçişleri sahaya uyguladığımızda bence bu düzelecektir. Ben plansızlık, plansızlık olarak e, söylemeyeyim. E, dediğim gibi yani sonuçta e, topu oraya aktardığımızda, top o bölgeye geldiğinde sonuçlandırma kısmını iyi yapabilirsek bence sonuç kendinden gelecek. Ama tabii ki bu sonuçta çalışılacak olan bir şey. Bizler de bunun farkındayız. E, en kısa sürede toparlayacağız, düzelteceğiz ve gerçek bir Galatasaray'ı sizlere seyrettireceğiz. Bundan emin olabilirsiniz.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.